Yaşlandın be Ziya. Çöktün.
Undertaker adamımdır. Yaz. Yaz. En sevdiğin SmackDown oyuncusunu yaz. Undertaker adamımdır. Johnny Sins. Adam... Aa. Johnny Sins adam başka bir adam sektördeydi. Dur.
<laughs> Ay gerizekalı.
Oğlum bir tane adam vardı. Onun adı John Cena lan o. Pardon. Ulan Johnny Sins. John Cena ile karıştırdım. Allah kahretsin ya.
Benim konudan uzaklığım peki.
Tamam tamam.
Tıt tıt tıt.
Tamam. Doğrudur. Doğrudur reis.
Bu ben ya. Bu yemin ederim ben. Benim takıntı seviyesi.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak.
Eve götüreceksiniz, afiyetle yiyeceksiniz. Bu hem tatlı demektir, hem olgunlaşmış, yani bir anlamda ağzınıza layık demektir. Doğru mu?
Ya siz gazeteciliğin haricinde de tarlayı da iyi biliyorsunuz, karpuzu da iyi biliyorsunuz. Aslında sizi böyle basından koparıp tarlaya götürmek lazım.
Ablayı tarlaya götürecekmiş. <laughs> Karpuzdan anlıyormuş abla.
Ay ay.
<laughs> Tarlaya ektim tütünü. <laughs> Saklı bir köy var yakında.
Çok iyi olay bu arada.
Şaka mı lan bu? Göndermiş bir de.
<laughs> Salak. Dursana.
Hangi yatak odasında uyumayı tercih edersin? Gel. Hı. Hı. Hazır mısın?
Beni salmıyor çünkü aşağıdan elime sürekli böyle böyle yapıyor.
Hazır mısın?
Hadi yat. Hazırım reis.
Benim sürekli böyle durmam lazım arkadaşlar. Elimi ufak kaldırmam da bu avlayacak büyük ihtimalle.
Biraz dur.
Ben iki, Oğuz beş.
Hayır.
Hadi oradan.
Sen burada mı uyumayı tercih edersin?
Aşırı huzurlu duruyor. Burası mı?
Evet bu arada.
Abi sen niye bu kadar karamsarsın ya?
Abi karamsarlıkla alakası yok. Harika gözüküyor bu arada ya. beşi bakmadım bile. beş ne abi?
Sen böyle şehir tarzı şeyler sevdiğin için.
Tamam da bura, burası da değil yani. Oğlum o üç harikaydı bu arada ya. Oğlum,
Kesinlikle iki bu arada.
üç çok güzel bu arada ya.
Oh, shoot, no, not again. Ouch. Okay, um, hey, grab the net. Okay, okay. Pull back. Hey. Oh, that was close.
شو صار؟ والله رزاق بس عم يجلي يعني ما في اكل هونيك، في جلي، شو عم تعمل؟
Bazen bir çiçeği, bazen yoldaki bir karıncayı seversin. Sevmek herkese yapılır.
Kim ya burada anneler falan var. Anne bak kim geldi.
Gel gel gel. Utanma gel çocuğum gel. Getiren çocuğa tabak.
Yok yok sağ ol, ben açayım. Teşekkür Yok gerçekten açayım.
Ye oğlum ye.
Yiğit ay
Aldılar tatilde bir
Ne oldu la?
Ne oldu lan az önce?
Bir tuşa bastın anlamadım.
Bütün araba geçmiş çıkıyordu.
hafta ne yaptılar
Yiğit böyle olmuştu bizim aileye girdiğinde ya. Çok tatlı.
Bir anda.
Evet.
Evet.
belli değil. Geldi işte.
Başladılar gene bak. Çıkamam.
Hayatta çıkamam, sen manyak mısın? Yükseklik korkum var benim.
Yukarıda böyle bulutları gördüğüm anda kriz yani.
yirmi iki yıllık erkek halimle sadece bir kızla ilişki yaşadım, bir yıllık femboy halimle beş kızla s**tim.
Nasıl kayıt olunuyor ona?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Bundan sonra Doch T V'ye şöyle bir video çekeceğim.
Evet ya.
O adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Oğlum sevgilin olması çok zor değil mi? Her gün dişini fırçalayıp bakım falan yapacaksın.
Aynen.
Nasıl siz sevgiliniz olmadan da bunları yapmıyor musunuz?
Aynen.
Yok.
Oğlum arkadaşlarla şaka kapıştırıyoruz da. Acil şöyle kopmalık birkaç şaka yaz.
Baba şu an kız arkadaşımla yemek yiyoruz, sonra yazsam olur mu?
Aa kulaklarım.
Beyler E-Devlet
Abi Game of Thrones'u izlemem lazım. Hiç izlemedim Game of Thrones'u.
şifresini unutmuştum. Onu değiştireyim demiştim.
Ne?
Unutmuştum. Onu değiştireyim demiştim.
<laughs> Güvenlik koduna bak.
Ha. Oğlum nasıl fark edebilirsin bunu ya? Ya on kere izlesem yine anlamam bu arada.
Hayır baktım T C kimlik seri numarası güvenlik kodu. Yani başka ne olabilir ki yani?
Anlamadım.
<laughs>
Anne.
Efendim? Kızım. Ha?
Numaraya başlamadan önce bir tane mermi seçiyorum. Örneğin maças benim mermim olsun. Diğer kartlar burada. Bütün kartlar karışık bir şekilde duruyor şu anda. Kartları şu şekilde iç içe geçireceğim. Kartları şöyle iç içe geçirdim. Seyirciden bir yerde dur demesini istiyorum. Kendi kartını kendi belirleyecek. Örneğin seyirci burada dur desin. Kameraya kartı gösteriyorum ve seyirci de bunu görüyor tabii ki. Unutmamasını söylüyorum ve kartları kapatıyorum. Şu anda kartı herhangi bir yerde olabilir. Ve daha sonra desteği şu şekilde silah görünümüne getiriyorum ve mermiyi de silahımın altına takıyorum. Daha sonra mermiyi şu şekilde vurunca desteden bir kart fırlıyor. O da tabii ki az önce seçilmiş olan kupa dokuz.
Kardeşim eviniz
Yani çok etkilenmedim. Yapılabilir bir taktik gibi geldi.
Değişik geldi ama ilgilenmiyorum.
Ben de ilgilenmiyorum.
yok mu sizin?
Teşekkürler.
Ya ailemize bir hava almaya geldik. Zıvanadan çıkmayın.
Ya sen bir cevap verir misin şunlara?
Şimdi hacı. Ailecek buraya geldiyseniz ev boştur, tamam mı? Anahtarı versene.
Ay. Ay.
Abi lütfen ya. Abi öldü. Abi lütfen. Abi lütfen.
Ve de oradan bana bir mektup yolla. Üstünde bir kalple.
Senin boyun kaçtı bu arada?
Aa, benim boyum bir yetmiş altı bir yetmiş yedi arası falan. Senin boyun kaçtı?
Abi bir seksen beş altı erkek de kendine erkeğim demesin ya.
Baban Ahmet Çakar'ın e-nabızındayım şu an. bir altmış beş boy yetmiş kilo. Babana selam.
Karnım çok kötü ya.
Bana bugün öküzün trene baktığı gibi niye baktın?
Trene kaç kişi binmiş diye baktım.
Altındaki yorum çok iyiydi bu arada. <laughs> Gördüm.
Mikrofondan görmedim.
Nasıl çıkacağım bu grup?
Oo sarma. Baklava mı o ya? Aa, en sevdiklerimi getirmişsiniz memleketten.
Abi Muş değildi bu arada. Bizimkisi kimdi?
Neydi ya?
Ee,
Dur yazarlar şimdi.
aklıma gelmedi. Lux Artvin.
Lüks Artvin, evet.
İşte bu abi, bu olmaz. Saymıyorum bunu ya. Lux Artvin bu arada. Olmamış. Muş, Muş olmaz.
Baba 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 baba. E baştan
Ana! Sercan'a bak. Mutfak!
Efe ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Ne olsun? Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bu ne ya?
Böyle bir adam değilim. Böyle paranın lafını yapacak bir adam hiç değilim, tamam mı? Öyle üç beş kuruş bir adam hiç de olmadım. Sen beni iyi tanıyorsun. Buyur Şafak.
Senin dediğin o muhabbete geldik.
Ne?
İşte böyle gezilecek o kadar çok şey var ki sanki bir yere sıkışıp kalmışsın gibi hissediyorsun.
Bir de yaz gelsin artık ya.
Abi çok güzel. Her şey çok güzel.
Ben kışın bunalıma giriyorum. Benim gerçekten mevsimim yaz yani. Ben yaz insanıyım.
Ben tamamen kış abi. Evden çıkmayayım.
Sen, evet sen kış insanısın.
Seviyorum kışı da. Baksana abi şuralara.
Buralarda kışın ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya o anlamda demiyorum yani. Evet, yaz olarak da tatile yapabileceğin çok güzel yerler yani.
Yazın fark, ya yazın insanların enerjisi değişiyor, anladın mı? Farklı bir hava geliyor.
Ben galiba üç yıldır tatile gitmiyorum. iki yıldır.
Tatil anlamında demiyorum canım, mevsim anlamında.
Kevin Owens şu anda bitmiş vaziyette.
Bunun orada tablet yazdığını düşünün arkadaşlar. Şu an P U B G Mobile'de ben.
Adama çok üzüldüm bu arada ya. Adam orada neye üzülmüş bilen var mı?
Ya büyük ihtimalle bir şey kaybetti Smack, SmackDown'da ya.
Çok üzüldüm ya, çok tatlı duruyor.
Çok. Sorma. SmackDown'daki en tatlı adamdır.
Surata baksana pembe.
Oh no. What? What? That's not cake? Oh. No. No. What?
It's the one on the right is the cake one, I think. Because I've, I've
those what?
Oha.
Harbiden lan. Çok eskiden oynadı.
Allah. Bir gün ekmeksiz kaldım da kimse kimsenin umurunda değil.
Abi ne alaka? Harbiden otomatik vites rahat ama. Rahat ya.
Bu arada götü yırtıldı. Yani ayıptır söylemesi, götü yırtıldı yani. Ben bunun bir götten çıkabileceğini düşünmüyorum. <laughs> Böyle bir göt dünya üzerinde yok yani. Böyle bir bağırsak yok.
<laughs> Bende bile yok.
Aşkım senden daha başarılıları var.
<laughs>
<laughs> Senden daha başarılı birisi varmış.
Evet. Bana dua ediyor musun artık?
Bu da diyor ki bende bile yok.
<laughs> Bana dua ediyor musun artık?
Yani duymasam daha iyi olur ama duyuyoruz bir şekilde.
Tamam, teşekkürler. Allah razı olsun.
Bağırsağı bıraktı.
Arkadaşlar bu arada takip et butonuna basmayan arkadaşlar. Kanalı takip etmeyen arkadaşlar bir takip et butonuna basar mısınız? Teşekkür ediyorum. Basalım bakalım şurada ne oluyor? bin sekiz yüz seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı.
Oğlum niye takip etmiyorsunuz lan?
Oğlum niye takip etmiyorsunuz lan? Oğlum takip etsenize. İnanmıyorum, inanmıyorum. Takip etmeyenler sıkıntı. Takip ediniz. Teşekkürler. Takip edince ne oluyor? Bildirim alıyorsun. Yayın açtığımda bildirimler alıyorsun. Video atıldığında bildirimler alıyorsun. Teşekkürler.
Ay.
Ben ekmek alacaktım ama onu ne yapacaksınız? İki tane ekmek düştü.
Abi oraya koymayacağım.
Onu oraya koyma, çöpe atman lazım artık onu. Evet, kim yiyecek onu?
Yani niye çöpe atsın ki?
Ben bir şeyleri okuyana kadar video bitiyor ya.
Nasıl hızlı okuyamıyor musun?
Benim kitap okumam lazım acilen. Eskiden ben pıtır pıtır okuyabiliyordum. Şu an böyle mal gibiyim.
Gerçekten onu çok hızlı okuyamadım mı? Baya beş saniye falan.
Ama aklım şeyde kaldı. Bir önceki videoda kadına sinirlendim. Hani niye atsın çöpe diyordum içimde.
Ha o zaman okursun canım.
Bilmiyorum. Ay.
İnanılmaz zıplıyor ya. Bu ne oğlum?
Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Of, olamam asla, yerine birini koyamam asla.
Ya ne kadar saçma ya. Beni senden kıskanıyor resmen.
Ya bu senin sevgilin paranoyak ya. Kıskanıyor.
Bilmiyorum artık. Bir saniye.
Ay ne alaka?
Anlamadım gitti ya, bu senin sevgilin neden böyle?
Ya ben de
Acun abi gözünü seveyim yapma ya. Yani yarışıp kötü olursun diyorsun da beni buradan alırsan ben daha kötü olurum.
Beklenti yaratacak cümleler kurmaktan uzak dururum. Bence bir insanı hayal kırıklığına uğratmak çok ağır bir şey. İyice düşün, ondan sonra söyle. Birilerine de boş hayaller kurduracak kadar her şeyi de idare etme, ayarlama. Yani insanlar kıymetli yaratıklar yani. Dilinden çıkan senin kendi çok önemsemediğin bir cümle karşı tarafın korkunç etkileyebilir yani. İş, aşk fark etmez. Net ol. Ne kendin yorul ne karşı tarafı yor.
Çok haklı.
He, he tomado, creo que, la decisión más importante de mi vida, para mí, emociono, perdón.
Bence de.
La familia, los amigos. Y bueno, es un año más, eh, el cual me llena de energía, me llena de alegría poder estar acá, agradecerles a mis compañeros, felicitarlos a todos ellos.
Ee, anlamadım. Bunu bana açıklayabilecek var mı? Ben takım tutmuyorum. Bunu bana biri açıklayabilir mi? Thank you so much. Thank you for everything. Emekliye mi ayrıldı? Bu el Muslera'nın mı? Değil ha. <laughs> Değildir yani.
Bu el ne alaka, ben onu anlamadım.
Sonsuza, sonsuza kadar dediği için yani iki elini birleştirmiş gibi anladım ben.
Ne alaka be?
Anlamadım. Benim de futbolla alakam yok o yüzden.
Ben fotoğrafı anlamadım.
Daha devam ediyor diyor. Emekli olacaktı, bir yıl daha varmış.
Ağlarım.
Ben de ağlarım bu arada.
Ağlarım, bu konuyu kapatalım.
Küçükken en büyük hayalin neydi?
Kafasını,
Küçükken
Uzi.
kafasını vurdu, masaya vurdu kafasını.
Uzi.
Anneciğim iyi misin?
İndirsene onu aşağıya.
İyi misin?
Hadi in aşağı.
Çenesini vurdu bu masayı. Tamam sen geç. O şu an inme. Anneciğim.
Tam rahat durmayacak aşkım. Koysana aşağıya. Kucakta olunca ne oluyor?
Lan oğlum.
Koysana aşağıya.
Allah Allah. Tamam hadi git. Çekil. Ben
Yuh yani. Daha nereye çekil? E- eşek mi koyuyorsun aşağı?
yine gelmek isteyecek.
Gelmek istemeyecek. Kerkinmek istiyor. Tak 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 tak.
<laughs> Uzay ergenliğe girdi de bu aralar sıkıntılı geçiyor biraz.
Şuradan başlayalım bak.
Küçükken en büyük hayalin neydi? Küçükken
Küçük.
boş ver ya. Boş ver. Küçüklüğümdeki hayalimde.
Tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Hayda.
Tesbih tanesi.
Nasıl yani ya? Bu sondaki
Sinansız tadı olmaz bu arada ya.
bence de tadı olmaz ya. Bu, bu verilen karardan umarım geri döner e, Sinan Engin Bey. Teşekkürler.
Bu sayfaların editörleri mi depresyonda? Eskiden bir yani videonun yarısı karı kız olmaz mıydı ya? Biz birbirimize girerdik.
Herkes depresyonda canım. Chat'teki, chat'teki kaç kişi depresyonda?
Ne bileyim.
Her chat'tekiler bile depresyonda ya.